Küçülmüş Ayşe küçülmüş.
Dur abi, ne yapıyorsun?
Hayır, hayır. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün efsane ve çılgın bir oka çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Arkadaşlar görme engelli şakasını çok beğenmiş olduğunuz için bugün on üçüncü serisini çekiyoruz. <laughs> Kamera arkasında oynayıp durma oğlum ya. Odaklanamıyorum. Videoya geçmeden önce bu tarz daha çok gelmesi kadar hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Bu seride emeğim karşı olarak beş bin like istiyorum. beş bin like gelirse bu serinin devamı gelecek. Onun için like atın, kanala abone olun diyoruz. <laughs> O zaman çılgın videoya geçiyoruz. Ayşe.
Abi dur abi, ne yapıyorsun?
Ayşe küçülmüş, Ayşe küçülmüş.
Dur abi, ne yapıyorsun ya?
Ayşe bu kim?
Sen abi kimi arıyorsun sen? Ne arıyorsun?
Ayşe bu kim lan?
Sen ne? Sen ne diyorsun abi? Dur hele abi, ne, ne, ne diyorsun ya? Ne Ayşe'si abi?
Sen kimsin lan Ayşe'nin yanında?
Ne Ayşe'si abi? Ne Ayşe'si abi? Sen kimi arıyorsun? Söyle, kimi arıyorsun?
Sen Ayşe'nin yanında ne işin var senin yanında?
Ayşe kim? Ayşe yok ki burada.
Ayşe, Ayşe.
Ayşe yok. Dur abi dur dur dur, dur abi abi dur.
Ayşe'nin ne işin var senin Ayşe'nin yanında?
Ayşe dur. Ayşe yok.
Hı? Sen sevgili misin? Yeni sevgilisi misin?
Tanımıyorum ben Ayşe'yi.
Hı?
Ben Ayşe'yi tanımıyorum.
Ulan tam vuracağım sana ha.
Tanımıyorum ben Ayşe'yi.
Gidelim. Seni de unutmayacağım Ayşe. Eğer bir daha beni ararsan, bana şey yaparsan bir daha sakın bir daha beni arama. Sakın. Selamünaleyküm. Kimse var mı?
Aleykümselam dayı.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ha sen burada mısın?
Buradayım buradayım.
He. Ya nasılsın, iyisin?
İyiyim dayı, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Eyvallah sağ olasın. Ya şey diyeceğim sana ya, ben burada yabancıyım da burada şey varmış. Markantalya varmış. Markantalya nerede ya?
Dayı bilmiyorum, ben de öğrenciyim. Yeni geldim yani. Yabancıyım.
Sen yabancı mısın?
Yabancıyım.
Sen nerelisin?
Buradayım.
Sen nerelisin?
Orada kimse yok dayı.
Ha yok mu?
Buradayım. Buradayım.
<laughs> Vallahi şey diyeceğim, bilmiyorsun sen şimdi buraları.
Buradayım. Dayı ben bilmiyorum. Birini başkasına sor. Acelem de var.
Vallahi eyvallah. Eyvallah kardeşim, çok teşekkür ederim. Gel.
Dayı ben pek sevmiyorum sarılmayı ya.
Gel ya, Allah razı olsun.
Dayı, dayı.
Dayı, Allah razı olsun.
Tamam dayı, tamam. Dur, dur, dur. Dur abi, ne yapıyorsun, dur ya.
Niye rahatsız oldun ya? Niye rahatsız oldun?
Dur abi. Ne yapıyorsun ya? İyiyim, tamam.
Niye rahatsız oldun? Niye?
Tamam abi, tamam.
Adam akıllı sarılacaktı sana ya.
Abi tamam. Tamam. Ben istemiyorum abi.
Hayır bir şey söyleyeceğim sana.
Abi sarılmak istemiyorum ben.
Nezakete sarılıyordum sana.
Abi yanlış yere sokuyorsun, tamam ben istemiyorum.
He baston. He tamam dur şuraya şu elimi alayım onu. Tamam Allah.
Tamam. Heh tamam şöyle.
Tamam Allah. Allah Allah.
Tamam.
<laughs> Git ya. Vallahi git ya. Sa kimse var mı?
Gel abi gel.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam abi.
Ya ben burada şeye Markantalya'ya çok mu tersim ya?
Allah abi sen çok ters gelmişsin ya.
Ya nereden gitmem gerekiyor?
Şu aşağı doğru gitmen lazım. Sola doğru.
He çok mu tersim?
Aynen.
He, olmadı artık başkasına sorarım ya.
Tamam dayı. Abi ayakkabımı niye aldın? Abi.
Bu, bu niye ağırlaştı ya?
Ayakkabını niye aldın ki?
Şu tarafa doğru mu gideceğim?
Şöyle şöyle ayakkabını aldın da.
Ne ayakkabısı oğlum, ne diyorsun ya?
Ayakkabımı aldın abi.
Ne ayakkabısı oğlum sen ne diyorsun ya?
Abi şu an değneğinde.
Lan gitsene başımdan.
Abi ayakkabımı ver abi.
Ne ayakkabısı oğlum diyorsun ya? Korktum geçenden ha. Kimse var mı?
Ha, evet.
Hey, merhaba ya, ben burada şeyi arıyorum. Arkantalya biliyor musun sen yerini?
O, tabii ki biliyorum.
Bu taraf?
No, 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 hayır, şu tarafta.
Ha şu tarafa.
Aha.
Şey ben kaç dakikaya gidebilirim sizce oraya?
Aa, on on beş dakika gibi.
on beş dakika.
O, o ya evet.
Uzak, on beş dakika uzakmış bayağı ya.
Evet, uzak, evet.
İnşallah bulurum da. Şey diyeceğim peki e, numaranızı alsam olur mu ya? Oraya gittiğim zaman bulamazsam arayayım, arayayım ben sizi yani. Bulamazsam arayayım o zaman. Nerelisiniz siz?
Aa, Rusyalıyım.
Ha Rusya mı?
Evet.
He tamam. Şey e, akşamleyin ararım seni.
Ne yapıyorsun birader ya? Hayırdır ya?
Ne işin var lan senin benimle?
Görmüyor musun lan sen? Burası burası buradan gideceğim.
Bırak beni.
Kardeşim.
Tamam bırak beni, işine bak ya, işine bak ya.
Lan. Oğlum geç şuradan git lan.
Ya senin önümde ne işin var? Ya.
Bu ne lan?
Nasıl ya? Arkadaşlar şimdi insanları aramaya devam ediyoruz. Videoyu beğenmediyseniz halen şu aşağıdan beğenin. Çünkü beş bin like gelirse bu sene devamı gelecek. Bir de arkadaşlar iki yüz bin abone olmanıza çok az bir sayı kaldı. Aşağıdan görebilirsiniz yüz doksan dokuz bin mi ne? Belki de şu an şu videoyu izlediğiniz zaman iki yüz bin olmuşuzdur. Gene de siz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Çok çılgın videolar gelmeye devam edecek. O zaman videoya devam ediyoruz.
Asansöre çık. Ee, hayır hayır burası.
Şuradan mı gideceğim? Yönü mü?
Bur buradan asansöre çık abi.
He tamam. Tamam.
Sağa dön, dümdüz yardır abi.
Vallahi mı? Allah razı olsun ya.
Aynen abi.
Vallahi var ya. Sana, sana ben ne, nasıl denk düştüm ya? İyi çocuksun sen ya. Vallahi var ya, yardımcı olmasan. Vallahi helal olsun sen. Neredesin?
Buradayım abi.
<laughs> Vallahi iyi çocuksun ya. Ay. Ay. Senin gibi çocuklar olmasa var ya kim ne yardım edecek bize biliyor musun?
Tamam abi.
Vallahi senin gibi çocuklar olmasa yardım etmez kimse bize. Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Buyur abi.
Buyur abi. Ne var abi?
Ha?
Ne diyorsun lan?
Ne var abi?
Ne oldu?
Ne anlatmaya çalışıyorsun abi?
Ne diyorsunuz oğlum siz ya?
Sen ne diyorsun abi?
Abi sen çağırdın ya.
Sen çağırdın abi.
Ben sizi ben sizi niye çağırayım oğlum? Siz dalga mı geçiyorsunuz benimle?
Sen çağırdın abi. Ne oldu abi?
Ben seni niye çağırayım oğlum?
Abi sen görmen...
Abi kusura abi buradayız.
Ha?
Abi.
Abi buradayız.
Görüyor musun bizi abi?
Niye sen, sen ne diyorsun? Sen amacın ne? Amacın senin ne ya?
Abi biz buradayız.
Abi buradayım.
Esselamu aleyküm.
Aleykümselam abi.
Ha siz miydiniz o?
Aynen abi.
Ben sizi niye çağırayım oğlum lan?
Ne bileyim abi.
Kafaya gereksiz yapıyorum ya.
Abi gideceğin yere bırakayım mı abi?
Dur abi gözünü seveyim abi, ne yapıyorsun ya?
Ulan şimdi bunu.
Abi.
<laughs> Gel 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 gel. Bırak gel gel. Bırak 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 bırak. Bırak bırak.
Kankam dur, dur bir dakika bekle. Dur dur biraz şöyle git, şöyle git. Bekle, dur bekle. Bekle orada. Arabalar geliyor kankam, gel.
Ne yapıyorsun oğlum sen?
Karşıya geçeceğim.
Ne karşısı oğlum sen, ne diyorsun lan?
Oğlum ben mi yanlış görüyorum? Sen kör değil misin ya?
Ne körü ya, Allah'ım yarabbim ya. Ne körü sen, beni körü zannettin.
Evet kanka, ne bileyim elinde öyle şeyle dolaşıyorsun ya.
Kör değil mi diyor bir de ya. Vallahi bir tane vurup kafasına sıçıyor görsün ha. <laughs> Abi nereye gidiyor ya? <laughs> Gel gel.
Durduk yere şurada güzel bir gelmişim şurada güzel bir deniz havası alayım.
Yayınlayayım kanka, sıkıntı olur mu senin için?
Yok yok sıkıntı yok.
Vallahi tamam, şöyle bir el sallayalım beraber.
Yok.
Ben düşündüm ben de ne oluyor anlamadım. Çünkü, çünkü sen böyle yapıyorum.
Kadın şoka uğradı. Hayır, kusura bakma, çak. Yayınlıyorum, yayınlayayım mı?
Tamam.
E tamam şöyle bay bay yapalım, el sallasan şöyle. Tamam, kusura bakma. Kusura bakma vallahi.
Yapmayın abi vallahi.
Yayınlayayım mı, sıkıntı olur mu senin için?
Yayınla abi, sıkıntı
Vallahi şöyle el sallayalım beraber o zaman. Tamam, kusura bakma. Kanka çekiyor.
Oğlum göt niye sokuyor bunu? <laughs>
Yayınlayayım mı kanka, sıkıntı olur mu senin için?
Yok kanka, sıkıntı yok.
Vallahi. E tamam, kusura bakma tekrardan. Çöpün arasında gördün mü?
Abi estağfurullah.
Yayınlayayım mı peki, sıkıntı olur mu?
Yayınla abi, sıkıntı yok.
Vallahi. Bay bay.
Bay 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 bay.
Gel değil kanka, sana kamera şakası yapayım aslında. Değil mi arkadaşlar çekiyor.
Harika kanka, ne bileyim bir anda vuracaksın zannettim.
Yayınlıyorum kanka, sıkıntı var mı?
Yayına yayına sıkıntı yok kardeşim.
Vallahi e tamam şöyle bir el sallayalım beraber o zaman. Tamam, kusura bakma tekrardan. Yayınlayayım mı peki, sıkıntı olur mu sizin için?
Sıkıntı olmaz abi.
Dur hemen kaçma. Videoyu beğenmediyseniz halen şu açıda beğenin, like atın arkadaşlar. Diğer çılgın videolarım ise şu an tarafta, onları kesin izleyin diyoruz. Bir sonraki çılgın ve güzel görüşmek üzere. Hoşçakalın.